Yeni bir paylaşım videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, videoların altında sürekli oynadığım arabaların linklerini soruyorsunuz. Ben aslında bunları paylaşmıştım. Bir shorts videosuyla da açıklamıştım. Yalnız short videosu atlanabiliyor. Ee, yani anlıyorum ki şu sayfanın e, topluluk kısmı da çok incelenmiyor. Çünkü ben burada topluluk kısmında bütün linkleri paylaşmıştım. Buraya da yazdım. E, link vermektense kaynakları paylaşmak daha iyi olur diye düşündüm diye. Çünkü tek tek bütün linkleri veremiyorum. E, şöyle bir durum var. Arkadaşlar ben buradaki arabaların hepsini aslında e, böyle tek tek değil de toplu bir şekilde indiriyorum. E, toplu indirince de ben bunları oynuyorum, çekiyorum, atıyorum. Sonra <laughs> nerede indirdiğimi bulamıyorum haliyle. E, linkini bulmak zor oluyor. Yani birkaç arkadaşı arayıp buldum. Hani kimseye de boş çevirmek istemiyorum. Yorum atıyorsunuz, sağ olun. E, buldum, biraz kast, kastım, buldum, gönderdim. Şimdi size bu araçları nereden indirdiğimi, nasıl indirdiğimi e, göstereceğim. Şimdi dediğim gibi topluluk kısmında zaten burada linkleri vermiştim. Hepsini buradan tek tek bakabilirsiniz. Burada linklerin haricinde, sitenin haricinde bir de sunucular var. Onları da göstereceğim şimdi. Şimdi şu siteleri tek tek göstereyim. Assetto Corsa Club var. Ee, yine burada araçlar var. Bunları istediğiniz varsa burada özellikleri de yazıyor. İşte kaç beygir, manuel mi, otomatik mi, aracın menşei neresi falan, böyle bir site yapmışlar. Güzel. Ee, örnek veriyorum, şu Honda'yı, E G altı Honda'yı indirmek istiyorsunuz. Bastığınız zaman görsellerini de görebiliyorsunuz. Hani ne kadar kaliteli olduğunu modun görebiliyorsunuz. İşte dokuz yüz elli kiloymuş, yüz doksan üç Newton metre torku falan varmış. Buradan da basıp download diyebiliyorsunuz. Bu ins-, direkt install'a basmayın, hata veriyor. Ee, önce indirin, sonra e, Content Manager'ın içine atabilirsiniz. Bu Assetto Corsa Club böyle bir an-, şey var, arayüzü var. Buradan tek tek bakıp indirebilirsiniz araçları. Burada hem Cars var hem Tracks var. Yani harita da var. Bazı haritalar da var. Onları da indirebilirsiniz bu siteden. Diğer site Assetto Cor-, Assetto Mods Car and Track Database. Buradan da yine bakıp istediğinizi indirebilirsiniz. Burada da farklı araçlar var. Bu da yine topluluk kısmındaki linklerde var. Diğer bir site A C Mods nokta net. Yine burada da farklı farklı arabalar ve haritalar var. Bunları da indirebilirsiniz. Seçip içlerinden. Şurada Cars'a basarsanız direkt sadece arabalar açılır. Aralarında güzel modlar var. Ee, çok özenilmemiş modlar da var. Yani biraz elemeniz gerekiyor. Mesela şu R S dört nasılmış? Bakalım. Mesela çok detay vermemiş. Bir tane bu görseli paylaşmış. Biraz Soru işareti. Gerçi şurada dört farklı şey var diyor, part var diyor. Ekstra tuşları atayabiliyorsunuz diyor A'ya, B'ye, C'ye. Muhtemelen özenilmiş bir mod. Hatta D'ye basınca kaput kalkıyormuş gibi özellikler var. Yani modların genelde ben her sitede indirmiyorum. Bu sitelerde kaliteli modlar oluyor. Genel itibariyle dediğim gibi bazen kalitesizler de çıkıyor. Diğer site G Mods T R. Burada da güzel arabalar var. Eğlenceli, zevkli arabalar var. Buradan da indirebilirsiniz. Mesela şu araç güzel. Şu arkadaşın sıfır altı Yiğit elli üç plakalı arkadaş çok güzel mod yapıyor. Onu söyleyeyim. Gönül rahatlığıyla indirip oynayabilirsiniz. Yine burada farklı arabalar var. Dediğim gibi. Şöyle bakalım. Ve ufak ufak göstereyim. Kafanızda bir şekillensin diye geçiyorum öyle. Burada Assetto Corsa modları var. Haritalar, arabalar seçebiliyorsunuz. Oynayanlar varsa E T, E T, E T S iki modları da varmış. Ben oynamıyorum çok fazla ama. Mesela yeni kasa Mercedes bile yapmışlar yani. Bunu ben indirmedim mesela. İndirilebilir. Yine kaput açılabiliyor. Hareketli spoiler açılabilir. Sunroof demiş. Özenilmiş modlar arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz dediğim gibi. Yine burada gayet bilinen bir site var. Race Department diye. Buradan da indirebilirsiniz. Bu site biraz karışık. Ben size şöyle göstereyim. Ana sayfası bu. Şuradan kapatalım. Ana sayfası bu. Şuradan download e, sekmesi var. Buradan search mod diyebilirsiniz. İsterseniz buradan aratabilirsiniz. Şuradan Assetto Corsa tıklayabilirsiniz. Hatta Assetto Corsa Cars tıklayabilirsiniz. Search dersiniz şuradakileri doldurduktan sonra isteğinize göre. Şuraya car yazalım mesela. İşte aramalarınıza göre çıkabiliyor. Bu da böyle bir site. Bu zaten bayağı biliniyor. Ee, yine şurada e, assetto d b nokta com diye bir site var. Burada da marka marka ayırmışlar. Mesela B M W'ye girdiğiniz zaman burada B M W'nin envai çeşit modu var. Dediğim gibi mesela baktığınız zaman şu çok kaliteli durmuyor görüntüsünden. Çok özenilmiş durmuyor. Biraz hani gerçekçiliğin dışında biraz şey tarafı var, karton tarafı var yani. Yine buradan download deyip indirebiliyorsunuz aracı. Burada özellikleri var. iki yüz seksen dört beygir gibi falan. Diğer site bu. Bu site Wix site üzerinden yapılmış. Burada da yine markalar ayrılmış. Dodge'a basıyorsunuz. Dodge'un burada bazıları görüntüleme hatası vermiş. Yenileyelim bakalım açılacak mı? Yok, açılmıyor. Tıklayınca gelir muhtemelen. Bu linkler kırılmış mesela.
Ve tekrar büyümeye bakalım. Böyle arabalar var burada da ufak ufak gösteriyor. Yine özellikleri bazılarını yazıyor burada. Mesela iki J Z E otuz. E otuz S'den iki J Z motor koymuş adam buna modda. Görüntüsü de böyle. Hatta Türk biri yapmış bunu bakın. Burada şey var. Denk geldi. Mesela başka bakalım. Şöyle bir araç var. Dediğim gibi buradan istediğiniz markaya basabilirsiniz. Şu Cars'a basıp. Farklı markalar da var. Datsun. Mesela Salem var. Her yerde bulamazsınız. T V R var. Diğer site bu. Bu site benim hoşuma giden bir site. Japon sitesi. Burada da yine markaları ayırmışlar. Marka marka. Yine mesela Toyota'ya basalım. Toyota'ya basıyorsunuz, markaya tıklıyorsunuz. Ekstradan da burada aracın modelini seçebiliyorsunuz. Yani Toyota Celica isterseniz Celica'ya basıyorsunuz. Supra isterseniz Supra var. Prius bile var yani. Supra'ya basalım mesela. Direkt burada modların görüntüleri var. Ekstradan mesela ben biraz daha seçici olmaya başladım artık. Çünkü bine yakın araba var. Benim bine yakın mod var şeyde, Assetto Corsa'da. Attığım araçları biraz daha seçerek atıyorum. Mesela burada şunun bundan ziyade mesela şu bin yetmiş dört beygirlik olanı tavsiye tercih ederim. Bunu indiririm gibi. Bu sitede böyle bir şey yapıyorum, yani ayrım yapıyorum kendimce. Mesela Hızlı ve Öfkeli'nin Supra'sını yapmışlar. altı yüz kırk beygir. Altında da aynı tip var. Mesela bunun görüntüsü daha güzel ama bu yedi yüz doksan beygir yapmış. Burada biraz sizin tercihinize kalmış. Burada da böyle araçlar var. Farklı farklı Supra'lar, eski Supra'lar, yeni Supra'lar. Bir de Simotomotiv diye bir site var. Bu site bayağı bir kaliteli bir site. Yeni keşfettim. Daha hiç buradan araç indirmedim. Bir tane araç indirdim. Paylaştığım Porsche'u buradan indirmiştim. O araç da gayet kaliteliydi. Ee, bu site biraz açıkçası ilgimi çekti. Buradan bir, biraz bir mesai harcamam lazım bu sitede. Burada da yine araçların özelliklerini yazıyor. Ekstradan da burada linkleri var, indirme linkleri. Bakın bu mesela Petri'nden biri yapmış bunu. Muhtemelen aslında paralı bir araç. Burada da A'dan L'ye kadar markalar, M'den Z'ye kadar markalar var, araç markaları. Şurada da haritalar ve modlar var. Mesela ne varmış? Formula bir Grand Prix haritaları varmış. Bak burada mesela geçen şeyi görmüştüm ben. İstanbul Park da var. Eğer düşünürseniz şurada İstanbul Park da var. Ben de indireceğim. Daha indirmedim.
Bu şekilde bu sitelerden paylaştığım, topluluk kısmında paylaştığım sitelerden bunları indirebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz arabayı istediğiniz markaya göre ayrıştırarak indirebiliyorsunuz. Ekstradan da burada Discord sunucuları var. Bu sunucularda da yine, e, araç paylaşabiliyorlar yaparak. Onları da göstereyim. Mesela şurada M K Elite var. Bu M K Elite, e, Patreon'da yaratıcı, create, Creator. Bu bazen, yani genelde parayla satıyor ama bazen, e, burada download kısmında araç paylaşabiliyor şurada. Bazen paylaşıyor, indiriyorsunuz. Yani hediye gibi takip edenlere indiriyorsunuz. İşte trafik ser-, trafik serverları oluyor. Onlara girebiliyorsunuz. Ee, yine HypeKit Car var. Ee, burada da download kısmı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şurada. Burada böyle paylaşımlar falan yapıyorlar. Ben çok takip etmiyorum ama ha şurada. Burada download kısmında modlar paylaşıyorlar. Araçlar. Bunlara ara sıra göz atabilirsiniz. Şunumiyaz Garaj var. Bu Türk bir site. Burada da çok güzel arabalar var bu arada. Bunu da yine tavsiye ederim. Bunun download'u neredeydi? Sunucu modlar, araçlarımız. Dediğim gibi bu az önce bahsettiğim Honda burada da var. Opel Cascada üç yüz elli Z. Bunların hepsi var bende. Bu arada videolarda da paylaşmıştım bu araçları. Bunları buradan da indirebilirsiniz. Bayağı kaliteli, aşırı kaliteli yani bu modlar. Çok özene bezene yapılmış modlar. Bunları indirebilirsiniz. Yapım aşamalarını bazen atıyorlar böyle çizimleri. Astra H kasanın mesela çizim esnasındaki görüntüsünü atmışlar. Scirocco'nun. Grafik paketleri bazen paylaşıyorlar. Bunlara girebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şurada bir server var. Yani bunları biraz böyle araştırıp bakmanız lazım. Bu server işi biraz daha hani tek düze bir şey değil. Yani biraz kişiye özel ve araştırmaya özel bir şey. Ben araştırıp böyle girdim, üye oldum. Önemli olan şu anda sizin için bu sayfalar. Bunlardan tek tek indirip bakabilirsiniz. Bu arada sizden ricam arkadaşlar, e, kanalın abone sayısı çok yavaş gidiyor. İlginize teşekkür ederim. Bayağı yorum alıyorum. Ama abone sayısı çok yavaş gidiyor. Abone olursanız sevinirim. E, destek olduğunuzu görürüm. Bu beni mutlu eder. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Paylaşım yapmaya devam edeceğim. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. İşten güçten fırsat buldukça. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar diliyorum.